Kırıkkale sevdalısı, AK Parti'nin ak yüzü Mehmet Saygılı geliyor.
Daima daima millet, doğusu batısı her bir dört yönü, daima daima millet. Milletin gücü bizim gücümüz, millet aşkı dolu özümüz. Türkiye kadar aktı yüzümüz, daima daima millet. Milletin gücü bizim gücümüz, millet aşkı dolu özümüz. Türkiye kadar aktı yüzümüz, daima daima millet.
Hava soğuk. Sizleri fazla bekletmeyeceğiz. Öncelikle İl Başkanımız Sayın Engin Pehlivanlı'yı konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum.
Sayın Başkanım, Sayın Milletvekilim, değerli yöneticilerimiz, teşkilatımızın mensupları, hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi bugün güzel bir gün. Hava soğuk, akşam vakti ama sağ olun, var olun, burayı doldurdunuz. Bu teşkilatımıza, partimize verdiğimiz, verdiğiniz önem, Mehmet Saygılı Başkanımızın tekrar aday gösterilmesine verdiğiniz önem. Allah razı olsun, hepiniz sağ olun, var olun. Değerli hemşehrilerim, belediye başkanımız on yıldır memleketimizi yönetiyor. Öncesinde de bir genel meclis başkanlığı var. on beş yıldır memleketimize hizmet ediyor. İnşallah Allah'ın izniyle bugün Cumhurbaşkanımız tekrar kendisine bu görevi verdi. Elini havaya kaldırdı ve Kırıkkale'mize yolladı. Biz de emanete sahip çıkacağız. Ona Allah nasip ederse otuz bir Mart akşamı tekrardan o, o bayrağı dalgalandırmaya devam ettireceğiz inşallah hep birlikte. Başkanımız on yıldır bu tecrübeye haiz. İnşallah yaptığı hizmetlerin üstüne daha da güzel hizmetler koyacak. İyi yaptıklarını devam ettirecek. Eksik ya da noksan yaptıklarımız varsa da onların üstüne koya koya gideceğiz. AK Parti belediyeciliği, o hikayenin başladığı bin dokuz yüz doksan dört yılı. Dolayısıyla o belediyecilik ruhunu burada devam ettireceğiz inşallah. Ama hep birlikte sizlerin desteğiyle, bizlerin desteğiyle, teşkilatımızla, vatandaşlarımızla, hemşerilerimizle bu soğukta geldiniz, teveccüh gösterdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Mehmet Saygılı Başkanıma üstün başarılar diliyorum, muvaffakiyetler diliyorum. Kılıcı keskin olsun, Allah tekerine taş değdirmesin. Sağ olun, var olun.
İl Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Kısa sürede çok işler yaptı. Kırıkkale için yatıyor, Kırıkkale için kalkıyor. Memleket sevdalısı milletvekilimiz Sayın Mustafa Kaplan.
Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kısa zaman önce şehit verdik. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara Allah'tan şifalar diliyorum. Onlar için sizlerden bir Fatiha diliyorum öncelikle. Amin. Allah rahmet eylesin, Allah kabul etsin. Evet, belediye başkanımızı anlatmamıza gerek yok. Yaptıkları yapacaklarının teminatı olarak görüyoruz. Bugün gerçekten çok mutlu bir gündeyiz. Çünkü on yıldır hizmet veren bir belediye başkanımızı tekrardan kalfalık, ustalık, şey, çıraklık, kalfalık ve ustalık döneminde Mehmet Saygılı Belediye Başkanımızla sizlerle birlikte Kırıkkale'ye hizmet vermeye devam edeceğiz ve sizlerle birlikte bunu başaracağımıza inanıyorum. Doğru mudur? Şimdi yukarıda Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle bizler buraya gönderildik. Cumhurbaşkanımız bize dedi ki açık ara farkla sizden Kırıkkale'yi tekrardan istiyorum, inanıyorum, güveniyorum dedi. Bizler de sizlere güvenerek Cumhurbaşkanımıza sizlerin adına, Kırıkkaleli hemşehrilerimiz adına söz verdik. O yüzden bugünden itibaren, bu saatten itibaren telefonlarımızı alıyoruz. Hep birlikte Mehmet Saygılı Belediye Başkanımızı dürüst, yerli, milli, hiçbir akçeli işlerle uğraşmamış, hiçbir yetimin hakkına girmemiş belediye başkanımızla birlikte bu dava için, AK Parti davası için, Cumhurbaşkanımızın yükünü alabilmek için hep birlikte çalışacağız. Sizlere teşekkür ediyorum. İl başkanımıza, teşkilatına, tüm kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza buradan sesleniyorum. Var gücümüzle çalışacağız. Ben de uyumayacağım. Meclisteki görevimden sonra buraya gelip hep birlikte sizlerle birlikte otuz bir Mart'ta taçlandırarak bir Nisan şakası yapacağız Kırıkkale'ye. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Teşekkür ederim.
Sayın Vekilimize teşekkür ediyoruz. Kırıkkale için yattı, Kırıkkale için kalktı. Memleket sevdalısı AK Parti Kırıkkale Belediye Başkan Adayı Sayın Mehmet Saygılı.
Başlarken gölgeler.
Evet, değerli dava arkadaşlarım, gönül dostlarım. Size biraz önce selam verdim. Bir selam da üzerimde, onu da iletmem lazım. Cumhurbaşkanımız, liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan biraz önce Kırıkkale'li hemşehrilerime selam söyle dedi. Ben o selamı da üzerimde kalmadan şereflice, gayet onurluca, gururluca size iletiyorum. Değerli hemşehrilerim, on yıl önce yine bu parti binamızda Rabbim nasip etti, ilk aday adaylığı müracaatımızı yaptık. O zaman dedim ki ben tüm hemşerilerime, eğer Allah'ın hesabında benim Kırıkkale Belediye Başkanı adaylığım varsa size söz veriyorum, Kırıkkale'de bu zamana kadar AK Parti'nin almış olduğu en yüksek oyu almak için gece gündüz çalışacağıma söz veriyorum dedim. İkinci sözüm de şudur dedim. Eğer siz beni belediye başkanı olarak seçerseniz Rabbim şahittir, gece gündüz çalışacağıma, sizin hizmetiniz için çalışacağıma söz veriyorum dedim. Bugün huzurunuzda birinci sözümü yerine getirmiş bir kişi olarak her iki seçimimizin ikisinde de Kırıkkale tarihinin en yüksek oy oranıyla bu görevi, bu emaneti bana verdiniz. Ve onu yapabilmek için elimden gelen bütün gayreti sarf ettim. Devamında belediye başkanı olduk. Emanet edildi bize bir görev. Allah şahittir ki bir an, bir dakika, bir saniye bile bana vermiş olduğunuz emanetin sorumluluğunu üzerimden atmadım. İşimi, gücümü, çoluğumu, çocuğumu, eşimi, dostumu bıraktım. Bu aziz millete, aziz Kırıkkalelilere, hemşerilerime hizmet etmek için gayretle çalıştım. Seçmiş olduğunuz Kırıkkale Belediye Başkanı, sizin kardeşiniz, evladınız tüm Türkiye'de deprem bölgesine giden ilk belediye başkanı oldu. Hiçbir talimat almadan sizin bana vermiş olduğunuz emaneti yerine getirmek için gece ilk haberi alır almaz hemen belediye personeli, ekibimi, kahraman ekibimi topladım ve deprem bölgesine, depremin merkez üssüne gittik. Aylarca oralarda kaldık. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki, Sayın Vekilim de şahit oldu pek çok defalar, Kahramanmaraş milletvekillerinin hepsi Kırıkkale deyince o onun bizde ayrı bir yeri var diyor. Biz o günleri unutamayız diyorlar.
Ben üzerime almış olduğum, sizin bana vermiş olduğunuz sorumluluğu eksiksizce yerine getirdiğime inanıyorum. Değerli hemşehrilerim, geçmişteki yapılan ya da kötü olan şeyler çok çabuk unutulur. İnsanoğlu iyiye ve kolaya çok çabuk alışır. Hep varmış ve hep olacakmış zanneder. Ben size yapılan şeyleri şimdi teker teker anlatmayacağım, saymayacağım. Ama küçük birkaç tane şeyi hatırlarsınız herhalde. Kırıkkale'ye her aday olan belediye başkanı bu zamana kadar dedi ki Etiler'e köprülü kavşak yapacağım. Ben de dedim. Ama Allah bize nasip etti, şükürler olsun. Kırıkkale'de hepimiz konuşuyorduk. Ya neden otobüslerimiz yok? Değil mi? Allah'a çok şükür şu anda çok güzel otobüslerimiz var ve büyük bir çoğunluğumuz da ücretsiz biniyor o otobüslere. Türkiye'nin dört tane bilim merkezinden bir tanesi Kırıkkale'de. Samsun'dan tutun sayısız şehirlerden şu anda bizden randevu alıyorlar, orayı ziyaret etmeye geliyorlar. Bizim evlatlarımız da oralarda bir şeylerden tutsun, onların her biri de Allah nasip ederse bayraktar olsun istiyoruz. Onlara bir küçücük katkı verebilirsek ne mutlu bizlere. Yaptığımız parkların sayısı kesin. Sayamazsınız herhalde. Pek çok park yaptık. Korkunç bir yeşil alan yaptık. Bizleri eleştirdiler. Ya her tarafa başkan yeşil alan yapıyor, çiçek dikiyor diye. Bir ara bizim adımızı çiçekçi başkana bile çıkarttılar. Bakın ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bir karış yer bulsam emin olun ki orayı da yeşil alan yaparım. Çünkü belediyenin görevi nedir? Şehrini güzelleştirmektir değil mi? Herhalde yeşil alandan daha güzel bir şekilde şehir güzelleşemez. Bu sayısız hizmetleri teker teker saymıyorum size ama başka bir şey söyleyeceğim. Çünkü gerçekten çok ciddi uğraştık, emek verdik ve birkaç gün önce semeresini gördük, onun da mutluluğunu yaşıyorum. Hemşehrilerim, Kırıkkale'ye yirmi altı bin dönüm araziye Türkiye'nin en büyük savunma sanayi yatırımı Cumhurbaşkanımız, liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla kuruluyor.
Roketsan tarif edilmeyecek büyüklükte bir yatırım. Birkaç gün önce ben bir paylaşım yaptım. Roketsan personel alımına başladı. Ben o hizmetin, o yatırımın Kırıkkale'ye gelmesi için emek verirken bir tane söz istedim. Tek bir tane söz istedim. Neydi biliyor musunuz? Bu yatırımda Kırıkkale'liler çalışsın. Rabbime şükürler olsun. Muvaffak olduk. Bunun da onurunu, gururunu topyekün Kırıkkaleliler olarak ben de yaşıyorum. Bir yıl boyunca iki bin yirmi dört yılın sonuna kadar oranın genel müdüründen, yönetim kurulu başkanından hepsinden aldığım bilgiyi söylüyorum size. Bu yılın sonuna kadar personel alımlarımız devam edecek dedi. Sayısı ne kadar dedim Sayın Genel Müdürüm? Binlerle söyleyebilirim dedi. Bir sınır vermeden binler. Bu Kırıkkale için gerçekten çok önemli bir kazanım. Allah nasip eder tekrar göreve gelir isek ki sizin desteklerinizle bundan hiçbir şüphem yok. İnşallah yeni bir sürprizim daha olacak. Değerli hemşerilerime sonsuz şükranlarımı iletiyorum. Sizlerin yüzünü kara çıkartmayacağız. Allah hepimize kolaylık versin. otuz bir Mart'a kadar durmak yok. Yola devam. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah razı olsun.
İşte Kırıkkale, işte başkan. Teşekkürler Kırıkkale.
Baştayken gölgeler değişti dengeler. Doğruya doğru. Asla pes etmedik, terk edip gitmedik.